Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar takım oluşturacağım birkaç gameplay falan atarız. Başka bir şeyler yaparız. Her neyse arkadaşlar. Takım oluştur kısmına geliyorum. 59.000 altınım var zaten. Takım ismim ne olsun? Neydi? Eternal. Dur. Tamam, takım ismimiz Eternal. Açıklama. Ne yapabiliriz? Küfür. Küfür, hakaret etmek yasaktır. Tamam. Açıklamayı böyle yapalım. Logomuzu seçelim. 1500 olsun. Tamam. 1500 demişim, 5500. Kulübümüzü kurduk arkadaşlar. Kulübümüze gelmek isteyen arkadaşlar olursa gelebilirler. VS'si ne bunun? Anlamadım o kısmı ama. Buradan nereden şey yapabiliyoruz? Yani Eternal arkadaşlar, başka yoktur diye düşünüyorum. ID'si falan var mı bilmiyorum ama. Yok işte, tamam. Takımımızı kurduk arkadaşlar. Gelmek isteyenler takıma gelebilirler. Canlı yayınlarda belki birazcık da kupa kasarız arkadaşlar, bilmiyorum. Biraz kariyerde mi oynasam? Burada da alacağımız, bunu niye gösteriyorsun ya? Alacağımız bir şey yok ki. Şuradan ne var, buraya bakalım. Sıradan paket açalım. Sadece açmış bulunalım.
Başka başka etkinlik ne başlamış etkinlik olarak? Uzun zamandır arkadaşlar kafa topuna girmiyordum. Ya niye gösteriyorsun? Taraftar kas yaparız belki. Canlı yayınlarda yapabiliriz. <coughs> Buradan yapacağım ödül topla dur. Severim ödülü. Gerek yokmuş aslında da toplayalım biz. Karakterlerden iki tane ne açıldı bir gör. Ya Allah'ını seviyorsan bir git ya. Neredeydi benim? Arkadaşlar bir de bir şey göstereceğim. Bir tane buradan efsanevi açıldı benim. Nerede o efsanevi? Bir tane buradan efsaneviyi açtım ben. Ama seviye 20 olmadığım için kullanamıyorum nedense, anlamadım. Hangisiydi ama onu da hatırlamıyorum şimdi. Dur şuradan görebiliriz. Ben daha buradan ödülü de almamışım. Bu neymiş? Siber hırsız. Onu arkadaşlar seviye 20 olmadığım için oynayamıyorum. Durun bakayım hemen. Bu mu ya? Şu işte arkadaşlar. Normalde bu bende açık, bakın hatta 8 tane bunlar da 50 yazıyorken bunda 8 yazıyor açık. Seviye 20 olmadığım için oynayamıyorum. Bence çok saçma bir şey. Ama yapacak da bir şey yok. Oyunu öyle yapmamızı istemiş. 23. sıradayım. Düşme bölgesinde miyim? Hayır. Neyse bir iki maç atalım. Bu sezon 2 oynamadım arkadaşlar. Bir kere oynadım, onda da eksi yemiştim işte.
Bu arada arkadaşlar her gün Nimo TV'de canlı yayındayız. Saat 4.30'da veya daha erken olabiliyor.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Kafayla şut çıkardı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. İlk gol geldi.
Bir dakika, full sessiz olsun şu an, onu ayarlamam lazım. O her zaman karışıyor ya. Kendi kendime gol yedim ya, başlayacağım ben böyle iş. Ya internetteki pinge başlatma, tamam. Tamam, 2-2 durumu eşitledik. 3-2 tamam. Lan o nasıl girdi ya? Peki orada ne oldu? Tamam, dördüncü golümüz de hazır. Şu an tuşum bakta kaldı arkadaşlar. Tuşu kontrol edemedim. Dur, düzeldi, tamam. Tuşum bakta kaldı ya. Videoda çektiğim sorunlara bak. Tamam. Tamam, golümüzü attık. Ya arada zıplamıyor. Niye tuş bug'a giriyor ya? Yeter ya, yeter, bıktım ya. Ya çok rahat yeneceğim şeye basit basit goller yedim ya. Bu da gol girerse var ya. Tamam, yendik. En azından. Evet arkadaşlar, geldim. Şey oldu. Ne oldu? Reklam girdi. Keserim orayı ben. Şimdi şu maçın oyuncusuna niye giriyorsun ya, bir dur. Bura değil, ayarlardan. Sesler. Bunu açalım. Maç spikerini kapatalım. Spikeri sevmiyorum arkadaşlar. Çok bağırıyor. Her neyse, bir maç daha atalım.
Bence çok erken kullandın kardeşim. Özel gücü hiç gerekmeyen bir zamanda kullandın. Tamam, ilk gol benden. Adamın özel gücü kalmadı ama hadi be. Yapacağı hiç aklıma gelmedi o hareket. Ya nasıl girmiyor ya? Ya garajı var bu oyunun ya. Keşke bu stop kullanaydı. Ha? Daha yeni girmeyen şey şimdi giriyor ya. Tamam, o da girer. Ya vallahi arkadaş girmesi gereken şey girmiyor ya. Tamam. Son saniye gol yememem lazım. Nasıl bir maç oldu ya? <laughs> Hiç girmedi kaleye top. İyi, puan tablosunda biraz yükseldim. Geldim, yine bir reklam verdi her zamanki gibi. Klasikleşti artık bu. Bir el daha oynayalım. Bu da son elimiz olur büyük ihtimal. Karakter güzelmiş. Hadi. Tamam, ilk gol bende. Tamam, ikinci gol de bende. Zıplayamadım.
Hayır zıpla ya. Zıplama tuşuna basamadım. Tamamen kendi hatam. Hadi girmedi. Ya vallahi garezi var bu oyunun bana ya. O normalde girer o top. Uzun süredir oynamıyor. Oyunda kinlenmiş bana yazar. Tamam, dördüncü golümüzü attık. Hayır. Hayır be. <coughs> Konuşamadım, tamam. Hayır. Tamam, yendik, bunu da yendik. İyi, 3'te 3 yaptık, güzel oldu. Yenilmedik en azından. Sıramızı da yükselttik. Evet arkadaşlar, yine bir reklam verdi ve geldim. Her neyse. Dediğim gibi arkadaşlar dur ödül topla. Beleşi severim. Şunları da açalım da. Bunlardan zaten hiçbir şey çıkmaz da. Tamam. Takıma bir ne gelmiş? Kişi mi gelmiş yeni ya? Yo, beğenmedim, tamam. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi takımımıza da gelebilirsiniz. Eternal yani sonsuzluk demek anlamı. Öyle söyleyeyim. Takım olarak 11.250 taraftar topla katkın 2000 işte. Her neyse. Dediğim gibi arkadaşlar takımımıza gelebilirsiniz. Canlı yayınlarda bugün kasarım ben büyük ihtimal. Biletimin yettiği yere kadar. Her neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.